Evimizde oynadığımız Fenerbahçe maçı, amacımız tamamen kazanmaktı. Bence iyi oynadık, iyi mücadele ettik. Ama bir puan bile alamadık. Maçı kısaca özetlersem, maçtan önce maç stratejimiz rakibe göre çok kısa bir takımdık. Kalemize getirmememiz lazımdı. Mümkün olduğunca en önde savunup toplar kazanmak, geçişler yakalamak, baskılı dominant oyun oynamak, bizde olduğunda sakin kalıp kendi opsiyonlarımızı uygulayarak hücum etmek. Benim bunun neticesinde de en az orta yaptırmak, kısa da olsak duran topları yapabildiğimiz en iyi şekilde müdafaa etmekti. Böyle maçlar genel anlamda bireysel performanslar en üst limitlere çıkmadan, fazla hata yapmadan kazanılabilecek maçlar değil. Az hata yapmamız gerekiyordu. Bireysel olarak da performans olarak da en üstlere çıkmamız gereken bir maçtı. Ama maalesef bugün biraz bireysel hataların fazla yaptığımız, performans olarak her ne kadar üst limitleri zorladığımız bir maçtı ama bireysel hataları maalesef fazla yaptığımız maçtı. İki takım da yöneticileri, futbolu yönetenler, Galatasaraylılar, Fenerliler eserleriyle övsünler. Eserinizle övünebilirsiniz genel anlamda. Getirdiğiniz ortam bu. Bugün için sadece bunun anlamında bu maçın özelinde de söylemiyorum. Ama sizler ülke futbolunu bu hale getirdiniz. Ne vardakiler sağlıklı karar veriyor, ne maçı yönetmeye çıkanlar objektif davranamıyorlar. Ha, sadece bundan kaybetmedik söylüyorum ya, ben hatamı üzerime düşeni alacağım. Galatasaraylı başkanlar, as başkan, yöneticiler, Fenerbahçeliler eserinizle övünün. ESERİNİZLE ÖVÜNÜN. Ülke futbolunu siz buraya getiriyorsunuz. Birbirinizdeki rekabetten dolayı ülke futbolunu eserinizle övünün, buraya getiriyorsunuz.